Başınız sağ olsun abi. Biz Bandırma'dan geliyoruz. Ben de polisim. Acınızı paylaşıyoruz. Çok üzülüyoruz biz de. Allah hepinize sabırlar versin.
Sabırlar versin amcacığım.
Bandırma Spor Taraftarları Derneği olarak şehidimizin ailesine taziyeye geldik. Zaten Fethiye Spor'la aramızda bir belli başlı bir dostluk var. Ama tabii bu sefer gelişimiz biraz kalbimize dokundu.
Bugün de başladık
Acımız çok derin.
aradık bizi forma.
Ne diyelim, Allah'tan şehidin ailesine sabır diliyoruz. Söylenecek çok fazla bir şey yok. Rakip olarak görmüyoruz. Biz Bandırma Spor neyse şimdi hani ağlamaklı olmayın, kusura bakmayın. Bizim için Fethiyespor o. Söylenecek fazla söz yok arkadaşlar.
Teşekkür Can şehidimiz orada yatıyor.
Sözün bittiği yer burası.
Sağ olsun Bandırma kardeşlerimizle beraber geldik, ailemizi ziyaret ettik, mezarımızı ziyaret ettik, şehidimizi ziyaret ettik. Bizim, bizim için aslında bir maç değil. Ee, hepsi bizim kardeşlerimiz. Yani iyi ki, iyi ki varlar. Gördüğünüz gibi hepimiz kıpkırmızıyız. Vatan sağ olsun diyoruz. Mekan cennet olsun. Vatan sağ olsun.